Merhaba arkadaşlar. Bugünlerde çoğunlukla şu aracı kurumların takip ettiği, aracı kurumların hedef verdiği, BIST 30 içinde bulunan yegane Türkiye'nin bilindik markalarından bahsediyoruz çoğunlukla videolarımızda. Niye? Halka arzlar kötüye gidiyor. Halka arzların gidişatı, o hikaye bitti mi bitmedi mi? Bunu zaten sormuştuk sizlere. Pek de iç açıcı değil. O yüzden bugünlerde çoğunlukla hani fonların da takip ettiği, aracı kurumların da takip ettiği, yatırımlar yapılan şirketleri şöyle bir sohbet niteliğinde sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sosyal medyada çok paylaşılıyor. Bakın halka arzında profili bizlerle. Şöyle resmi büyütelim biraz. Aracı kurumların portföyünde en fazla yer verdiği şirketleri paylaşmış arkadaşlar. Bu şirketler hep bilindik şirketler. Şu videomuzu küçültelim. Bu şirketleri hepimiz sokağa çıktığımızda görüyoruz zaten. Hedef fiyatlarıyla beraber. Başı Migros çekiyor. Niye? Enflasyon ortamındayız. Niye? Perakende sektörü. Niye? Fiyatları hemen etiketlere koyabiliyorlar. Nakit akışı güçlü. Ortalama hedef fiyat 518 lira. Zaten gelmişiz biz 500'lü fiyatlara yaklaşmışız. 489. Geçen günlerde 510 TL'leri görmüş. Bakın tarihi zirvesi iğne atmış 516 TL'ye. Ortalama hedef fiyat 518 TL. En yüksek hedef fiyat 625 TL'ye gelmiş. Bakın da görün. Bir aya kalmaz. Şu en yüksek hedef fiyat bence yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Yani 750-800 TL'leri görecek şuradaki en yüksek hedef fiyat. Çünkü enflasyon var arkadaşlar. Çünkü sürekli yükselmesi gerek bu fiyatlar. Önemli olan enflasyonun üzerinde kazandıracak mı? Şişecam 68 liraymış ortalama hedef fiyat. 78 liraymış şu anki en yüksek fiyat. 50-55 TL'lerde, 45 TL'lerde Şişecam affedersiniz itin ayağına düşmüştü. Bu kadar nazlı mı olur denildi. Bu kadar mı yükselmez? Şişecam öldü mü bitti mi iflas mı etti dendi. Ama hala dimdik ayakta. Niye? Yatırımları var bu şirketin. Niye? Bu şirket uzun vade, çok uzun vade bir şirket. Türk Hava Yolları en yüksek hedef fiyat 428 TL. Alın koyun portföyünüze 2 lot, 3 lot, 5 lot. Düştükçe alın, düştükçe alın, düştükçe alın arkadaşlar. Öyle damlaya damlaya göl olur ki. Tüpraş 219 TL hedef fiyatı en yüksek. Coca-Cola 672 TL ya. BİM 455 TL. Aynı Migros gibi o da. İkisinden birini portföyünüzde bulundurun. Turkcell 93 TL hedef fiyatta. Sabancı 102 TL hedef fiyatta. Gerçi bugünlerde Sabancı o en yüksek hedef fiyat.
Gayet güzel performansla bakın 93 TL'ye kadar gelmiş. Gerçi tarihi zirvesinden 106 TL'lerden iğne atmış 110 TL'lere, 93 TL'lere düşmüş. Alım fırsatı mı? Niye olmasın? O size kalmış. Ve yeterince uzun vade beklerseniz bu alım fırsatları size 2 yıl 3 yıl sonra kuruş gibi görünecek. Kardemir 44 lira hedef fiyattan şu an fonların, aracı kurumların ilk baktığı şirketler arasında arkadaşlar. Alın 2 tane 3 tane portföyünüzde bulunsun. Kendi portföyünüzü kendi çeşitlendirmenizi yapın arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.